Merhaba, ben Mustafa Kemal SAKMAN. Afyon Kocatepe Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün H B Y S dersinin birinci videonun devamını anlatacağım. Birinci videoda en son try ve catch'te kaldık. Tasarımımızda iki tane buton ekledik. P D F oluşturma ve rapor alma. P D F oluşturmayı görelim şimdilik. P D F oluşturmanın birçok farklı çeşidi vardır ama bunlardan en basiti iTextSharp'tır. Bilgisayarımıza iTextSharp nokta D L L'i indirdikten sonra burada bende başvurular kısmında gözükmekte. Eğer sizde gözükmezse burada başvurular sağ tık başvuru ekle. Burada göz atlıyoruz. Daha sonra indirdiğimiz yere, örneğin masa üstüne indirmiştim ben. Burada gözükmekte bende. Burada ekle deyip tamam dedikten sonra kütüphanemize üç tane ifade geliyor. Ve bunlar P D F oluşturmayı sağlıyor. Şimdi burada doküman adında bir doküman oluşturduk. Daha sonra bunu P D F halinde yazdırmak için nereye kaydetmemiz gerektiğini ve isminin ne olması gerektiğini bize söylememiz gerekiyor. Ve formatı P D F olduğu için P D F yazdık. Daha sonra bu dokümanı çalıştırdık. Burada I M G adını verdiğimiz bir imaj oluşturduk. Daha sonra bunu, bu imajı nereden aldığımızı gösterdik, yolunu gösterdik. Ben okulumuzun logosunu koydum oraya. Bunun yolunu göstermiş oldum yani. Daha sonra scale percent'la bunu ölçeklendirdik. Koyduğumuz şeklimizi ölçeklendirdik. Ve dokümanımıza add ile ekledik. Daha sonra text box'larımızda gördüğümüz daha önce birinci videoda hasta adı, hasta soyadı ve T C'mizi dokümanımıza yazdırdık. Hmm. Yazdırdıktan sonra dokümanımızı kapattık. Şimdi bir P D F oluşturmayı göstereyim. Burada e, zaten birinci videoda görmüştük buraları. Burada örneğin onkolojide Tıkladığımızda hasta ismi, soy ismi ve T C'si gözükmekte. P D F oluşturmaya tıkladığımızda burada belirlediğimiz yolu göstererek örneğin deneme ismini vermiştik. Buraya tıkladığımızda P D F'imizi açtı. Ben okulumuzun logosunu koymuştum. O burada ölçeklendirilmiş bir şekilde gösterilmekte. Hastanın adı, soyadı ve T C'si de burada gözükmekte. Bu P D F'lerde istersek hastanın reçetesini, istersek kan tahlil sonuçlarını da gösterebiliriz. P D F oluşturma bitti. Şimdi Form ikiye gelelim. Şimdi Form ikide Form iki tasarımımız var. Bu tasarımda Report Viewer kullandık. Buton, Text Box ve Label'ımızı kullandık. Şimdi buton ikimiz rapor al. Form bir sayfasında rapor al olarak gözükmekte. Rapor al'ı tıkladığımız zaman bize Form ikiyi açmakta. Form ikiyi oluşturmak için de burada proje, form ekle diyoruz. Form ekle Visual C Sharp öğeleri, form. Burada ekle dediğimizde bize yeni bir form sayfası oluşturuyor. Bu form iki sayfasına da raporlama adını verdik. Bu raporlamayı göster dedik burada. Daha sonra gösterdikten sonra bu sayfayı, yani form bir tasarımını bize gizli dedik. Form bir sayfası kapanıp form iki sayfası açılmakta. Yani bu tasarım kapalıp bu tasarım açılıyor. Burada Report Viewer nesnesini kullanmıştık. Report Viewer nesnesini de e, biz veri kaynağımızı bağlamamız gerekiyor. Buradan veri tabanımızı seçtikten sonra e, karşımıza burada veri tabanımız çıkıyor. Buradan da seçiyoruz. E, artık bu Report Viewer nesnesi veri tabanımıza bağlanmış oldu. E, onu da şöyle gösterelim. Rapor ala tıkladık. E, Form bir kapanıp Form iki açıldı. E, burada hastanemizde yatmakta olan bütün kişileri e, hasta nosuna göre sıraladı. E, Report Viewer nesnesinde. Buradan istersek yazdırabiliriz. E, istersek bilgisayarımıza Excel, P D F ya da Word olarak indirebiliriz. Word olarak indirmeyi deneyelim. Burada ben masa üstüne seçeyim. Burada Hastanemize yatmakta olan bütün kişilerin hasta no'larına göre hasta adı, hasta soyadı ve T C kimlik numaraları Word olarak bilgisayarımıza inmiş oluyor. E, şimdi butonumuza gelelim. E, bu butonumuz e, raporlamayı özelleştiriyor. Yani neye göre aradığımızı biz belirliyoruz. E, burada şimdi kodumuza gelecek olursak e, e, datamıza bağlanmak için burada using system data O L E D B kullandık. E, daha sonra e, Microsoft Reporting WinForm'da e, bizim raporlamamızı sağlıyor. E, buradaki kodları biz yazmadık. Burada e, Report Viewer nesnemize e, veri kaynağımızı bağladığımız için e, buraya kendisi hasta kayıt tablosundan veri çekmekte. E, şimdi butonumuza gelelim. E, şuraları daha önceden birinci videoda göstermiştik. Con adında connection e, atadık. Burada veri tabanımız gözükmekte. Ve bunu açtık. E, daha sonra D T adı altında table oluşturduk. E, D A adında data adaptör oluşturduk ve e, select yıldızla beraber e, hasta kayıt tablosundan hasta adımızı e, filtreledik. Ve bunu D T'ye atadık. Yani D T'de doldurduk. E, burada report data source, yani R D S adını verdiğimiz data e, report data source ile de veri kaynağımızı bildirdik. E, daha sonra bir önceki aramamızdan kalmış olan e, şeyleri temizlemek için e, Report Viewer'daki e, local report, yani aramamızı e, data source'umuzu temizledik. E, daha sonra buradan e, add ile birlikte R D S'mizi ekledik ve refresh, yani yeniledik. Yeniledikten sonra e, kapattık burada. Bunu da gösterelim. Rapor almaya tıkladık yine. Evet, burada karşımıza isimler çıktı. Buradan örneğin Mete isminde hastalarımızı arattırdık. Şu an bir tane hastamız var. Ancak iki üç tane daha Mete hasta, adında hasta olduğumuz, olduğu zaman burada bütün Mete'leri görebilmekteyiz.
Şöyle yapalım. Burada Sırrı ismini verdik. Bütün Sırrı ismindeki hastaları tekrardan gö- görmekteyiz. İstersek burada e, yazdırıp e, hastanemizde yatmakta olan bütün Sırrı ismindeki hastalarımızı görebiliriz. E, ya da burada Excel, P D F, Word olarak bunu indirebiliriz. Aynı zamanda e, burada kodumuzda ufak bir değişiklik yaparak da e, şurada e, ben hasta adına göre raporlama yapmıştım, özelleştirmiştim. E, burada kodda ufak bir değişiklik yaparak da e, burada e, hastanın T C'si, hastanın soyadı e, ya da e, servis adı olarak da değiştirebiliriz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.